Güzel portakalları ben sıkıyorum. Yani amacım zaten e, onu zirveden indirmek olacak. Evet ben
Yolda giderken böyle bir gün bir tosacağım, böyle sımsıkı sarılacağım arkadan sana. E, çıkaracağım boynuna, dolacağım kobrayı. Ne diyeceksin Acun amca niye böyle yapıyorsun? Bunu diyeceksin amca diyeceksin. Ben de üzüleceğim bir amca olarak. Fazla sinirleneceğim yani. Nükleeri salacağım sana, amına koyayım azon tabakası delinecek yani, onu mu istiyorsun? Beni zirveden indirecekmiş. Oğlum ben zirveye base kurmuşum amına koyayım. İner miyim oradan salak? Abi Jordi Johnny'ye beşi ben öğrettim demiş ya. Kime? Bana mı demiş yani, anlamadım. Siktirsin oradan amına kodum ibnesine bak sen hele. Bak büyümüş de adam olmuş göt veren. Oğlum karınca ne zaman büyüyüp de devenin üstüne çıkıp deveyi ezmeye çalıştı? Yalan amına koyayım. Duydun mu lan Jordi? Uslu bir çocuk ol siker. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm diyorum. Amazon'un web sitesi var biliyorsunuz, internet sitesi. Orada böyle değişik antrakuntu malzemeler satıyorlar. Aga bir tane sekiz çekirdekli netbook alayım dedim. Almaz olaydım. Anasını sikeyim yani, yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pimaş boru malzemesinden yapılmış. Çok dandik bir malzeme bu. Üstüne çekirdek düşse çatlayacak amına koyayım. Yani o derece. Oğlum, ekran kartı bile yok içinde amına koyayım. Beni salak moduna alıp X P yüklemişler içine. Ben aptalım ya, anlamayacağım amına koyayım sanki. İki tane kulaklık göndermişler. O yüz lira bu. Tamam iki yüz lira. Tamam bunları satarız ama. Zaten kulaklık ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yani olsun, kablosu yok. Fareler kemirmiş amına kodum kablosu. Evet aga, gördüğünüz gibi ekranda dört tane ölü piksel saydım. Ölülerini sikeyim. Kargo parası geldi bana altı yüz dolar amına koyayım. Ya zaten ürünler o kadar değil. Yani kazık yedik aga. Keklediler bizi çok fena. Kimle dans ettiklerini bilmiyorlar. Paramıza rezil olduk ya. <laughs> Kapat ya. Sikerim laptopunu işte.
It's a remix and I'm coming with that bow bow bow. Pretty bitch, I'm tryna hit her with that bow bow bow. Can't
Bir şeyler yapmaya başla. Hadi spora lan.
Kim lan o? Kapat lan o sesi. Gelirsem oraya farklı şeyler yapacağız.
Ay bir ağlayayım dedim ama.
Lan Miko, ben de bir zamanlar ağlayarak kahve içiyordum ama artık yani kahvemi ağlamayarak içiyorum.
Takıntılı insanlar takıntılarından nasıl kurtulur? Çoğu bunun ilaçla düzeleceğini sanıyor.
E tabii ki canım, kesinlikle yani ilaçlı olacak işler değil bunlar. Her şey doğal olmalı yani. Tamamen odak meselesi. Ben de çok böyle takıntılı hastaları tedavi ettiğim zaman e, çok takardım ama bir baktım hepsi bana taktı. Vallahi helal olsun size be. Arabamı almışsınız gene orada piyasadasınız ya. Arabam garajda ne işi var la? Ben dışarı bıraktım arabayı. Daha siftahsını yap. Dün aldık arabayı ama sıkıntı yok. Ayranlarım gelebilir ya. Anahtarları falan da bırakacağım üstüne ben. Araba benzinli ama ben dizel koyacağım içine. Bilerek kalın yolda amına.
Arkadaşlar kesinlikle düşünüyorum böyle bir şey zaten. Tüm e, işlemler yapıldı bile. Acun Bey'le şu an WhatsApp'tan konuşuyoruz mesela. Şey yazmış bana. Aha o ne lan? Diyor Johnny sadece Hindistan cevizi yiyebilirsin orada diyor. Ne bulursam onu yerim amına.
Güzel portakalları ben sıkıyorum. Yani amacım zaten e, onu zirveden indirmek olacak. Evet ben.
Yolda giderken böyle bir gün bir tutacağım böyle sımsıkı sarılacağım arkadan sana. E, çıkaracağım boynuna dolayacağım kobrayı. Ne diyeceksin Acun amca niye böyle yapıyorsun? Johnny'yim diyeceksin, amca diyeceksin. Ben de üzüleceğim bir amca olarak. Daha fazla sinirleneceğim yani. Nükleeri salacağım sana amına koyayım azon tabakası delinecek yani onu mu istiyorsun? Beni zirveden indirecekmiş. Oğlum ben zirveye base kurmuşum amına koyayım. İner miyim oradan salak?
Biri de huzur ister. Huzur isteyeni bulursam ben de evleneceğim ama yok, o yok.
Ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten huzur istiyorum artık. Şöyle davullu zurnalı bir düğün istiyorum artık. Evimi kurayım mis gibi. Karı bana yemek yapar belki evde. Gece film falan izleriz yani. Biri yazmış oraya. Abi dolar hakkında ne düşünüyorsun demiş. Kişilerle konuşacağım ben. Düzelttireceğiz bakalım. E, bulacağız bir çaresini. Bidan destek çıkacakmış bu konuyla ilgili. Ya da birlikte bidana bineceğiz.
Dışına gitmenin en kolay yöntemi. Şimdi.
Hemen ben size söyleyeyim, Amerika'ya geleceğiniz zaman ne olacak? Bin dolar biriktirdin, uçak paran gitti. Uçaktan indin amına koyayım New York'ta. Havaalanındasın, tamam mı? Hemen iki üç tane e, gangsta zenciler etrafını saracak. E, sonrasında ne mi olacak? Hemen seni bir güzel oracıkta siki verecekler. Gasp edecekler tabii bir güzel. Ondan sonra gideceksin, e, F B I gelecek amına koyayım. Bunlara da bir ton para harcayacaksın salak salak. E, kimseyi tanımıyor. Ya ne var Amerika'da oğlum, gelmeyin buraya. Arkadaşlar şöyle bir bedel yazdıracağım her yere şimdi. Ben bir tane kafayı da mı yazdırsam lan, ne yapsam? Biz çoktan ödendi yani. Hala da ödemeye devam ediyoruz. Emekli olduk gerçi ama. Amına koyayım sakalları da yaptıracağım lan. Vallahi yap. Göte kadar uzatacağım böyle her yeri. Teknoloji ne kadar çok ilerliyor amına koyayım. Biz mermer taşlarını manuel kırardık hep. Yoruluyorduk be kardeşim yani. Dizlerimizin üzerine basamazdık. Lan kim bilir ne kadar maaş alıyordur bu. Bizi meslekten ettiler amına koyayım. Orospu çocuğu. Kardeşim be olmaz mı? Biz de sevdik oğlum, biz de boş adam değiliz ya. Eski günler eskide kaldı, artık önüme bakıyorum. Beni durduk yere siktir etti kanka, yol verdi bana. üç metre saçı vardı be. Ulan ben <laughs> onun her saç telini var, kök hücresini sikeyim.
Kimseyi bırakmayın. Ne dostunuzu ne düşmanınızı.
Arkadaşlar yani arkanızda kimseyi bırakmayın yani, dost da düşman da hepsi aynı bunlar. Güvenirsin, dersin ki bana bir şey yapamaz. Bakmışsın alır jopu dayar götüne.
on bir yirmi oldu. Alo! Sikiyorlar bizi.
Evet, bir gün e, dolara sormuşlar. E, dolar demişler, niye bu kadar yükselip duruyorsun? Dolar da demiş ki her gelen geçenin elindeyim. Biraz ben sikeyim serinleyeyim demiş. iki bin yirmi bir e, nasıl mı var? Kıtlık dönemiydi yani, yokluktayız sayın TikTok. Ama iki bin yirmi ikiye e, çok güzel girmeyi düşünüyorum. Alexa Texas'la barışacağım. Evet, eski karımla barışacağım.
Hepsi boş iş. Ağırlıklar
Allah yeğenim gümbür gümbür açıyorsun da üst kattan duyuyorum bazen seni. Ama bugün beş artı birim bozulursa John amcam burada olacaktır her zaman. Tamir edebilirim, evet çok güzel tamir ederim hem. Eğer o müziğin sesini açmaya devam e, edersen, eğer de yetkili servisi arar da yetkili servise ulaşamazsan ben burada olacağım her daim. Ee, ve sonra tamir edeceğim, evet, evet. Neyse sadece tamir edeceğim yani ikinizi de. Vallahi benim de çok canım sıkılıyor. Aa, hata ağzına. Al yiyin oğlum, serotonin tazeleyin bol bol. Tatlıyım. Mükemmel yani, böyle bir şey ya. Bakayım çok leziz bunlar ya. Çıktı bedava çıktı lan. <laughs> Bırakayım sanki ben çok zenginim ha. Öyle bir konuşuyoruz ki yani. Gören de bizi zengin sanacak amına koyayım. E kim bulmuş ki biz gönderelim yani. Götümdeki yırtık donu satacağım. Onsuz gezeceğim amına. Aynen kanka vallahi Marmaris'teyim. Yalnız bir sıkıntı var. Buraya dolarla geldim. Galiba Türk lirasıyla geri döneceğim. Önce iki tane bayan arkadaş benden uzaklaştı. Al anlamadım yani ne olduğunu. Koşarak uzaklaşmaya çalıştılar. Neyse sıkıntı yok ha. Kaçan kovalanırmış aga. Sanıyorlar ki sanki bir şey yapacağım yani, anlamadım. Film sektöründe tamam pompacılık yaptık da burada yapmam kanka. Kızım birine bakıyordum, ne bakıyorsun falan dedi bana. Hayırdır dedim yani, yer soracaktım, bir sakıncası mı var? Amına koyayım bana toka fırlattı orada. Terbiyesizlik yaptılar amına koyayım. Haklıyken e, haksız durumda sikilmeyi tercih etmem. Bak geliyor gene bizimkiler, dur bakalım. Hadi hayırlısı olsun.